Bugün 22 Haziran ve yanımızda K Karoser kodlu son nesil Astra var. Ben bu otomobili daha önce hiç kullanmamıştım ama ilk kullandığım Astra bu kasanın en hızlısı olduğu nedeniyle şanslı hissediyorum kendimi. Bu otomobil 1.6 litrelik turbo bir makineye sahip ve 200 beygir gücünde. Dediğim gibi bu otomobil şimdilik bu kasadaki en hızlı Astra, OPC gelene kadar. OPC Line paketi var bu. Sadece o pakette geliyor. OPC Line paketinde ön tampon biraz daha farklı, daha sportif. Arka tampon da aynı şekilde ve marşpiyerler tabii ki var. Onun yanında da bu 18 inçlik jantlar da standart olarak geliyor. 200 beygirlik olduğunu dışarıdan gösteren bir ibare ise bagajdaki kırmızı turbo logosu. Dilerseniz bagaja doğru bir bakalım. Arka tarafta bagajın açma kolu gibi bir şey gözükmüyor ama amblemin altında gizlenmiş bir açma kolumuz var. Dediğimiz turbo yazısı burada kırmızı ve hep sağ alt köşede yer alıyor. Bu otomobilin 200 beygir olduğunu gösteriyor. Güçlü versiyon olduğunu gösteriyor. Bagaj yine otomobilin standartlarını karşılayacak derecede 360 litrelik bir bagajı var. Koltuklar yatırıldığı zaman 830 litreye çıkıyor. Şuradaki yükleme eşiği biraz yüksek. O yüzden özellikle büyük bagaj bavullar koyduğunuz zaman buradan çıkartırken bir böyle kaldırıp almak durumundasınız. Bir o sıkıntısı var bence. Bu otomobilde AGR deri koltuk paketi olduğu için koltuklar 3 kademeli olarak, yani 40, 20 ve 40 olarak katlanıyor. Bir de tabii bunları böyle katladığınız zaman hemen şöyle göstereyim. Dümdüz bir zemin ortaya çıkıyor ve 830 litrelik bagaj burada ortaya çıkıyor. Hemen kapatalım ve koltuklara geçelim. Bakalım Astra'nın arkası nasıl? Arkası bence hiç fena değil bu sınıf bir otomobile göre. Önde yine ben oturuyorum. 1.90'lık bir adam oturuyor yani. Her ne kadar ben çok arkada kullanmasam da ön yine koltuk arkada sayılır. Diz mesafem fena değil. Baş mesafem aslında böyle baktığım zaman sanki kafam tavana girmiş gibi duruyor ama burada bir oyuk yapmışlar. Orada da başım oldukça rahat gibi gözüküyor şu anda. Astra'da bir özellik var. Daha doğrusu yine o paketle gelen bir özellik bu. Kol dayama. Normalde Astra 60'a 40 olarak geliyor ve burada herhangi bir kol dayama falan yok. Şaft tüneli çok yüksek değil. Gayet iyi. Yine aynı pakette beraber gelen koltuk ısıtmalarımız var ve burada iki tane USB soketimiz var. Buraya ya da buraya takabiliyorsunuz. Yani arka taraftaki yolcular için de Astra iyi bir seçenek olarak gözüküyor. Tabii çocuğu olan aileler için, mesela benim için, eğer çocuk koltuğu kullanıyorsanız isofixleri bağlamak ve çıkarmak biraz sıkıntı olur normalde. Ben de mesela sürekli test otomobili ayrı ayrı kullandığım için her seferinde sıkıntı yaşıyorum. Bunda çok kolay. Isofix bağlantılarının güzel bir kapağı var, plastik. Yeri belli. Tık diye takıyorsunuz. Sonra da çıkardığınız zaman yine kapatıyorsunuz. Bu güzel bir şey. Yine çıkarken şu form, kapının şuradaki formu şöyle göstereyim. Daha rahat inmenizi binmenizi sağlıyor. Normal şartlarda otomobilin kapı eşikleri şurada olur. Ama burada kafamızı rahatlıkla şöyle binerken hop hiçbir şekilde değmeden rahat rahat biniyorsunuz. Hiçbir tehlike yok. Kafanızı çarpmazsınız. Burada da oldukça rahatsınız. En iyisi ben yola çıkayım ve öyle anlatmaya başlayayım. Anahtarsız çalıştırmamız var. Anahtar cebimde. Ve gidiyorum.
Evet arkadaşlar, kamyonun arasında başladık. Çekimlerimizi genelde 3. köprüde, yani Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nde yapıyoruz ama burada nedense son zamanlarda herhalde yola bir şeyler oluyor. Sürekli şerit daraltma var. Yani şu anda geliyoruz yan taraftaki tır otoparkına ya da Shell benzincisi var. Anadolu tarafındayım. Oraya bizi mecburen sokmak için bütün kamyonlarla beraber sıkıştırdılar. 10 dakikadır falan buradayım. O şekilde sürüş videomuza başlayacağız ne yazık ki. Biraz dur kalk gidiyoruz. Bildiğiniz gibi Astra otomobil tarihinin köklü modellerinden biri. Daha önce Kadett vardı. Kadett sonrasında ise Astra'ya dönüştü. O meşhur GSI'ler falan derken Astra çok tutuldu. İngiltere'de de özellikle Vauxhall olarak oldukça güçlü ve son neslinde de hiç olmadığı kadar iddialıyız diyorlar. Şimdi yeni Opel modellerinde farklı bir anlayış var. Arka tarafta bagaj kapağının sağ alt köşesinde hep artık turbo yazıyor. Yani 1.6T, CDTI falan diye artık veya DTI diye yazmıyor. Direkt turbo yazıyor. Dizel olsun, benzinli olsun. Zaten günümüzde de baktığınız zaman neredeyse bütün otomobiller turbo olduğu için oradaki yazının biraz daha sportif hissettiriyor olabilir tabii ki. Bu çünkü Opel müşterilerinin istedikleri, yani oradaki o yazıyı beğenmişler. Opelciler de bunları dinlemiş ve artık her modelde oraya turbo yazıyorlar. Astra ile ilgili çok bir şey anlatmayayım. Çünkü bu kasa zaten 1,5 senedir falan bizimle neredeyse. Bu nedenle şöyle kısaca geçeceğim Astra'dan. Bu otomobil, yani yeni kasası yeni bir platforma sahip. Yani yeni bir şasi geometrisine sahip. Yeni materyaller kullanılıyor, daha hafif komponentler kullanılıyor ve otomobillerde zaten bir trend var biliyorsunuz. Yani 90'lı yılların otomobilleri hep böyle 1000 kilo civarındaydı. Sonra o 2000'lere geldikten sonra üzerine koyulan aksesuarlar, sağlamlaştırmalar, güvenlik ekipmanları, şunlar bunlar falan derken 2000'li yıllarda otomobiller 1,5 tonlara çıktı. Ondan sonra da 1,5 tona çıktıktan sonra tabii ne oldu? Motorlar daha da güçlenmek durumunda kaldı. Çünkü aynı performans değerlerini tutturması gerekiyordu. Hem yakıt hem de performans anlamında. Bir de downsizing işi başlayınca, emisyonlar şunlar bunlar girince işin içine hacimler küçülmeye başladı. Hacimlerle birlikte de mecburen artık otomobilleri hafifletme durumuna geldiler. Gelişen teknolojiyle beraber daha yeni materyaller kullanmaya başladılar. İşte alüminyum olsun, karbon fiber olsun, şu olsun, bu olsun falan derken bu otomobilin ağırlığı bir önceki Astra'ya göre, yani her Astra daha da hafifliyor. Bu 130 kilo ortalama, tabii motor ve donanım seçeneklerine göre ortalama 130 kilo falan daha hafif bir önceki nesle göre. Eşittir 1303 kilo tam olarak. Tek 1.6 litrelik benzinli makine Astra gamında bu. 200 beygirlik olarak sadece bu geliyor ve OPC Line paketiyle geliyor. Şimdi ağırlık dediğiniz zaman tabii bu 1.6 olması ne kadar bir şey fark ettiriyor? Çok bir şey fark ettirmiyor. Çünkü normal Astra, yani bundan bir düşük versiyonla 150 beygirlik 1.4 benzinli yine turbo olarak gelen Astra ise 1275 kilo, yani arada işte 28 kilo var tam olarak söylemek gerekirse. Ne dedim? Bu durum benim çok hoşuma gidiyor. Yani Opel'in 200 beygirlik 1.6 sadece bu modeli üretmesi ve bunu işte OPC Line adı altında satması O eski kafalıları, yani ben de biraz öyleyim açık söylemek gerekirse. Yani artık önden çekişli bir GTI hot hatch alacaksam 300 beygirlere çıktı. Yani o lig çok yükseldi. Tabii fiyat da çok yükseldi. Artık yani 200 bin liralara yaklaştı. Hatta geçti bazı modellerde. Yani bu otomobilde 100 bin liralara alıyorsunuz. Ne? 200 beygir, 1.6. Bu sınıfta başka bir modelde yok bildiğim kadarıyla. O yüzden Opel Astra'nın bu motor seçeneğiyle bence iyi bir yer kapmış kendine. Yani o boşluğu iyi doldurmuş. Neler geliyor? OPC Line derken neler var? İşte ön tampon biraz daha farklı. Arka tampon biraz daha farklı. Ekstra marşpiyeller var. Daha sportif gözüküyor tabii. 18 inçlik jantlar var. Bunda standart olarak geliyor OPC Line'da. Tabii bunun için normal şartlarda başka bir versiyonda, başka bir motor versiyonda almaya kalkarsanız bir para vermeniz gerekiyor. Ama bu sadece OPC Line olarak geliyor. Diğer opsiyonlar neler? Ki bu otomobilde zaten çoğu var. İşte deri koltuklar 4000 lira para vermeniz gerekiyor. Hatta bunlar AGR sertifikalı. Yani İngiltere'de bir resmi kuruluş var. Omurga sağlığı üzerine çalışan ve bu koltuklar oradan sertifikalı. O AGR sertifikalı versiyonu alırsanız, koltukları alırsanız 11.000 lira veriyorsunuz ekstra. Büyük para. Tabii sadece onlar gelmiyor. Burada ısıtma ve soğutma geliyor ön iki koltuk için. Sürücü için elektrikli koltuk geliyor. 18 yönlü elektrikli koltuk. Masaj var aynı zamanda ve masajı oldukça iyi çalışıyor. Ama sadece onunla kalmıyor. Arka tarafta da bu AGR paketinin artıları var. Mesela iki tane USB geliyor. Ne alaka ama AGR paketinde arka tarafta iki tane daha USB var. Bu arada burada da bir tane var. AGR ile gelen bir başka özellikse o da bir değişik özellik ama arka koltukların katlanabilme oranları değişiyor. Yani normalde bu Astra'lar 60'a 40 olarak katlanırken arkada 40, 20, 40 olarak 3'e ayırıyorlar. Tabii bir de arkada da koltuk ısıtmalarının olduğunu söyleyelim. Soğutma yok ama ısıtmalar var. Yine AGR ile beraber gelen özellikler arasında. Bununla beraber başka ne opsiyonlar var? Geliştirilmiş park pilotu var. Park pilotta neler geliyor? Geri görüş kamerası geliyor. Isıtmalı ve elektrikli olarak katlanabilen yan aynalar geliyor. Onun yanında da o yan aynalarla beraber burada kör nokta uyarı sistemleri geliyor. Bu park pilot için 2200 TL artı para vermeniz gerekiyor. Artı para vermeniz gereken başka bir şey ise IntelliLux LED farlar. Bu otomobilin farları komple LED. Ve içinde işte 16 tane LED var. 16 LED ayrı ayrı yerleri gösterebiliyor. Yani uzun şuradan açıyorsunuz. Otomatik olarak bunu açtığınız zaman normal şartlarda yol boşaldığı zaman uzun farlarımız yanıyor. O uzun farları da mesela gidiş geliş yönlerde ya da işte bir otomobile yaklaştığınız zaman o otomobilin olduğu taraftaki LED ya da LED'ler kapanıyor. Sadece orayı aydınlatmıyor. Çevre tarafı yine uzun olarak aydınlatıyor. Adamları rahatsız etmiyorsunuz. Karşıdan geleni ya da işte arkasına Yanaştığınızı. Bu çok güzel bir özellik. Aynı zamanda tabii viraja göre de değişebiliyor. Aktif farlar oluyor. Zaten dışarıdan da belli oluyor bu farların tipleri. Bunun için de ama 5500 TL ödemeniz gerekiyor. Ama sanki bu değer. Çünkü güzel aydınlatıyor gece falan. Sonra şuradaki ekran da opsiyon. Yani normalde tabii bu var ama 7 inçlik olarak. Yani IntelliLink Navi 900 diye bir sistem var. O burada mevcut. Bunda ne var? Navigasyon var ekstra olarak. Onun yanında Apple CarPlay ve Android Auto bağlantıları mevcut. Bir de onunla beraber burada büyük bir 4.2 yine inçlik bir sürücü bilgi ekranı yer alıyor. Bu da renkli ama çok renkli değil. Güzel. Oldukça şık. Ama şunu belirteyim. Yine buradaki USB'de herhalde bir sorun var ya da benim telefonumda bir sorun var bilmiyorum. Ama diğer otomobillerde çalışıyor. Buraya taktığım zaman Apple CarPlay algılamıyor. Android Auto bilmiyorum çünkü Android değil telefonum ama benim telefonumda Apple CarPlay burada algılamıyor. Hemen buraya gelelim. Bunun çalışma sistemi oldukça güzel. Çünkü eski Opel modellerinde bir karmaşıklık vardı. Daha doğrusu o kadar fazla buton ve karmaşa vardı ki burada. Yani sürerken otomobili hangi düğmeye basacaktım ya falan diye buradan gözünüzü hep yoldan ayırıyordunuz. Tabii alıştığınız zaman mutlaka ayırmazsınız ama çok minik minik bir sürü düğme vardı sağda solda. Klima butonları için yine bu geçerli. Çünkü klimada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve bunlar da dahil olmak üzere toplam 18 tane buton var şu kadar ufacık yerde. Yine incik boncuk. Sadece klima da değil tabii, koltuk soğutmalar falan da burada. Ama bu taraf çok rahatlamış. Açık söylemek gerekirse multimedya sistemi çok güzel çalışıyor. 4 tane burada kısa yol tuşu var. 2 tane ileri geri tuşu var. Bir tane de işte ortada menü ve menüyü sağa sola çevirebilecek işte ya da buradan sağa sola gidebilecek bir çevirmeli tuşunuz var. Asıl bir de benim yine sevdiğim volüm ve açıp kapama tuşu yine burada ayrı olarak çevirmeli olarak burada duruyor. Ve dokunmatik ekran güzel çalışıyor. Bence şık. Ama işte yine biraz alışkanlık istiyor. Yani ilk başta otomobilin menüsü acaba neredeydi falan derken işte home butonuna basmanız gerekiyor. Audio diyorsunuz. Hızlı çalışıyor ama güzel. Sıkıntı yok. Sadece gece fazla beyaz, o kadar. Şurada anlamadığım bir şey var. Herhalde burada bir şey olması gerekiyor. Ben baktım bulamadım. Buraya atıyorum kapakta bir göz yapılabilirdi. Yine sanki öyle bir şeymiş gibi ama açılmıyor. Şurada garip bir şey var. Altında sürüş modları ile ilgili şeyler var. Stop start sisteminin devre dışı bırakılması, sport moda geçiş, yine şerit takip asistanı, işte stabilite kontrolü kapatıp açma, park pilotumuz, kendi kendine park edebilme sensör özelliği, bir de işte park sensörlerini buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Vites zaten klasik 6 ileri otomatik bir şanzımanla geliyor standart olarak bu. Bu arada eğer manuel alırsanız bayağı performans olarak artılar alıyorsunuz. Bunun torku 280 Nm iken bu otomobili manuel alsaydınız, Türkiye'ye ithal edilseydi, İngiltere'de falan var çünkü bu, o zaman 300 Nm'ye çıkıyor. 0-100 km hızlanması da 7.2'den 6.6'lara falan düşüyor. Bu arada otomatik demişken burada herhangi bir pedal shift falan yok. Onu arıyorum. Yani 200 beygir otomobil yapmışsın. Kendini soft GT olarak adlandırabilirsin bence. Ki bu otomobilin tepkileri de öyle. Ama burada bir vites kulakçığı olmasını isterdim. Yani illa bu vitesi D konumundayken sola alıp artı eksi küçültmek istemezdim. Ayrıca yine artının ileride olmasını da istemezdim.
Yani ittim mi küçülen, çektim mi büyüyen sistemleri ben daha çok beğeniyorum. Yine USB buralarda olsa fena olmazmış diyorum. Çünkü burada bir 12 volt soket var. Burada işte çift bardaklığımız var. Kol dayamamız ileri geri hareket edebiliyor ve kol dayamamızın altında yine minik bir gözümüz var. Bir şöyle bir durum var. Otomobilin tasarımı çok siyah. Yani içerisi biraz karartıcı. Bence tek sıkıntısı o. Sıkıntı demeyeyim de o biraz da zevk meselesi. İşte head-up display'imiz var. Cama yansıyan gayet güzel. Direksiyondan buradaki kadranlar gayet okunaklı, analog. Direksiyonda yine bir sürü buton bulunuyor ve bu butonlar güzel. Yani iki tane joystick gibi burada buton var. Sağında solunda tamamen simetrik olarak ayarlanmış ses butonu. İşte burada da cruise kontrol ve aktif sistemlerin açılıp kapanma butonları bulunuyor. Bence gayet ergonomik, oldukça şık bir otomobil. Otomobilin sürüşü, sürüş pozisyonu, koltukları falan bence oldukça rahat. Görüş açısı da çok güzel. Direksiyonu hem çapı hem direksiyon simidinin kalınlığı, işte tutuşu, şekli, şemali falan gayet iyi. Çok güzel ayarlayabiliyorsunuz. Ergonominiz de burada gayet iyi. Gaz tepkileri konusunda 200 beygiri hissettiriyor ama hemen hissettirmiyor. Yani şöyle gaza bas, şimdi bakın gaza bastım. Vitesini, yani vitesi zaten çift kavramalı şanzıman falan değil. Bildiğimiz standart otomatik şanzıman. Zaten gerçi bu tip otomobiller, bu tip markalar yavaş yavaş buraya dönmeye başladı. Bastığım zaman biraz geç algılıyor ama karakteri böyle çok turboymuş gibi değil. Yani bir turbo patlaması yok. Sadece onu biraz lag'ten anlıyorsunuz. Turbo lag'ten. Yani şöyle yapalım. Sport moddan çıkalım. Şimdi normal 6. vites. 100 km hızla gidiyorum. Normalde tork 1500'lerde geliyor çünkü. İşte 1800 devirlerde falanım. Bakın gaza bastım. Vites küçültüp hızlanmaya başladı. 5000'de bir tekrar patlama oluyor. 4500'e kadar normalde tork. 5000'de gerçekten böyle bir daha gitmeye başlıyor otomobil. Devir çevirmeyi seven bir karakteri var. Yani normal turbolarda çok bu olmaz biliyorsunuz. Devir çevirmek istemez. Biraz daha böyle sağır sağır gidiyor gibi olursunuz. Bu böyle devir çevire çevire gidiyor. Yani güzel. Ben karakterini çok beğendim. Yakıtı etkiliyor mu? Bence etkilemiyor. Çünkü şu anda ben böyle gazlıya gazlıya falan gidiyorum. Hiç dikkat etmedim. 7.8 litre yakıyor. Ortalamam 7.8. 402 kilometre kullanmışım bu arada. 402.2 kilometre olmuş. Ortalamam 7.8. Ortalama hızım da 38.4. Siz hesap edin. Yani trafiğe de girdim. Bol bol da gazladım. Normal şartlarda bu otomobilde bence 6.5'larla falan rahat dolaşırsınız. Hemen yine 1.4 ile karşılaştırın. 1.4 150 beygirde de 5.6 yakıyor. Yani arada bir yarım litrelik bir fark var. O da yine 50 beygire değer. Astra'yı dinamikleri konusunda da çok beğendim. Tatlı sert süspansiyonları var.
Ama nedendir bilmiyorum. Belki lastik markalarından üzerine Goodyear'lar geliyor. 235 40 18 ebadında. Sanırım biraz yanakları falan sert. Otomobil çünkü çok takır tukur. Özellikle şehirde bozuk zeminde bayağı takır tukur takır tukur rahatsız olabilirsiniz. Yani ses anlamında demiyorum ama sertlik anlamında diyorum. Normal şartlarda ama otobanda ya da otoyolda oldukça iyi. Sadece çok hızlı yerlerde o sertlik bazen böyle arkanın biraz daha fazla hareket etmesine neden olabiliyor. Fren dozlaması gayet iyi. Frenleri iyi. Ön arka dağılımı çok iyi. 240 kilometre falan sürat yaptık. Oradan bir fren yaptık falan durdu. Bu sefer gaz fren daha iyi kalktı. Ya da ben öyle hissediyorum. 100. 7,5 saniye. 220. 230 hatta. Vallahi gidiyor. 240. Yol daralıyor. Yavaş. Frenler falan bayağı güven veriyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yani hiç böyle direksiyon düzeltmeye falan ihtiyaç olmadan güzel şekilde durdu. Peki gazlarken virajlarda falan nasıl? Yani turbo motorlarda böyle patlama olur, virajlarda kafadan kayma eğilimi gösterir ya. Bunda çok öyle bir şey yok. Yani 200 beygir böyle tam bence dozajında ayarlanmış ve ağırlık dengeleri de çok güzel. Özellikle sporta aldığınız zaman işte hem direksiyon biraz daha sertleşiyor, bir de işte gaz tepkileri falan ve şanzımanın tepkileri daha hızlı hale aldığı için, daha seri, daha tepkili hale aldığı için kullanması oldukça zevkli. Yani eski bizim o GTI'lerin daha tok haline benziyor bu otomobil. Ben sevdim açıkçası. Yine bunun sürtünme katsayısı da 0.28'lerde oldukça iyi ama nedense bir rüzgar sesi var. Özellikle üst süratlerde, yani böyle 90 km 100 km üzerine çıktığın zaman bir rüzgar sesi alıyorsunuz ama yol sesi anlamında çok bir sıkıntı görmüyorum ben. Peki o zaman gelelim yine asıl sorumuza. Ben bu otomobili alır mıyım? Ben bu otomobili alırım. Niye alırım? Çünkü bu otomobil bana o gençlikteki GTI'lerimizi hatırlattı.
İşte 200 beygir, 1.6 güzel çalışan bir turbo sistemi. Yani çok böyle patlamalı ya da abartı bir sistem yok. Turbo lag fazla yok. Yani turbo gecikmesi fazla yok. O yüzden karakteri nedeniyle ve fiyatı nedeniyle bu otomobili ben alırım, isterim. 107.000 TL, 107.300 TL bunun fiyatı. Ve dediğim işte opsiyonları soktuğunuz zaman, yani şu AGR koltuklar, şunlar bunlar falan dediğiniz zaman yine 130 bin liralara dayanıyorsunuz neredeyse. 125-130 bin liralara. İşte o opsiyonlardan bazılarını almam, AGR'yi falan almayabilirim. Bunun yerine başka bir alternatif var mı? Ben baktım, araştırdım. 1.6 200 beygir civarında başka bir alternatif yok. En yakın alternatif yine daha önce test etmiş olduğumuz Civic Hatchback Sport olarak adlandırılan 1.5 litre turbolu makine. Buna güç olarak artı performans olarak yakın. Onun fiyatı biraz daha ucuz. 101.000 TL. Ama tabii onda bu kadar donanım yok. Hatta belki yarısı bile yok. Başka ne alternatif olabilir? Yine Volkswagen grubuna en çok tercih edilen grup olarak bakarsak Golf var. Golf'te de işte 1.4 TSI var. 150 beygirlik. Buna en yakın olan modeli. Onun da işte Comfort Line donanım paketinden başlıyor. 111.700 TL falan gibi bir fiyatı var. Yine Leon alabilirsiniz. Leon'un da aynı DSG şanzımanlı 1.4 150 beygir ACT'li makinesi var. O da güzel makine bence. O da 97.000 TL. Ama tabii 200 beygirin tadı, bunun performansı, bunun zevki ötekilerde yok. O yüzden nadir beğenirim ama Opel güzel otomobil yapmış. O zaman bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.